Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçedeyiz ve size çok güzel bir tane kutu oyunu tanıtacağım. O zaman hadi let's go. Evet arkadaşlar, PlayMonster'ın ürettiği Stacktopus'u bugün sizlere tanıtacağım. Ben buna ahtapot parmakları diyorum. Peki bu oyun bir de ne katkısı var arkadaşlar? Bu oyun parmaklarımızı geliştiriyor ve görsel açımızı da geliştiriyor. Bu benim kendi düşüncem. Başka insanlar farklı düşünce düşünebilirler. Peki bu kutunun içinden neler çıkıyor arkadaşlar? Bu kutunun içinde renkli 18 adet olan kupalar. Toplam 9 tane olan ahtapot parmakları ve 24 tane olan kolay ve zor kartlarımız var arkadaşlar. Şöyle. Peki bu oyun kaç kişiyle oynanıyor diye sorarsanız bu oyun 3 kişiyle oynanıyor arkadaşlar ve 5 yaş üzeri çocuklar bunu oynayabilir. Şimdi bu oyun peki nasıl oynanıyor? Şimdi kupalarımızı alıyoruz. Burada renkli renkli kupalarımız var arkadaşlar. Bunlardan tam üçer tane var. Bunları ayırıyoruz hemen. Şöyle. Şöyle koydum. Bu renkler tam 6 tane. Bunlar mavi, sarı, lacivert, turuncu, pembe ve yeşil arkadaşlar. Şimdi kaç kişi oynuyorsanız her birine bu renklerden birer tane dağıtmanız lazım. Hemen ben kendime dağıtıyorum. Şimdi alanımız daha açılsın diye şunları hemen topluyorum. Şunu da şöyle şöyle şuraya koyuyorum.
Evet, peki bu ahtapot parmaklarımız ne işe yarıyor diye sorarsınız arkadaşlar. Bunlardan, bu ahtapot parmaklarından 3 tanesini takabiliyoruz. Ve bu 3 parmak da şu yerleri hemen istediğimiz yere takabiliyoruz. Şöyle şu daireler şuraya takılıyor arkadaşlar. Yani içe bakıyor. Şöyle. Evet. Şimdi oynadığınız kişinin en büyük olan masanın üstüne kartı koyuyor. Bana böyle bir kart çıktı. Şöyle. Hemen yapıyorum. Şunları şöyle şuraya alalım. Arkadaşlar yaparken dokunmak yasak. Bunları böyle ittirebilirsiniz de. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra bu. Şöyle. Şöyle bu da. Şöyle alayım. Ve bunu da koyayım. Şimdi arkadaşlar bunu bitirdikten sonra bitti diye bağırıyorsunuz. Ve ondan sonra karttan kontrol etmeye başlıyorlar. Ben böyle yaptım. Ben böyle buradan baktığım için yeşili bu tarafa değil bu tarafa aldım. İnşallah oyunumu anlamışsınızdır ve beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.